Osmancık ilçesinde bir kişi evleneceği Suriyeli bayanın altın ve eşyalarını alarak evi terk etmesinin ardından dolandırıldığını iddia ederek şikayetçi oldu. Kastamonu'nun Tosya ilçesinde yakalanan kadın ve kardeşi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Edinilen bilgiye göre Sabah S isimli kadın ile evlenmek için kardeşi Mahmut S ile anlaşan Fikri B, çeşitli giyim eşyaları ve hediye altın alarak gelin adayına verdi. İddiaya göre resmi işlemleri tamamlayabilmeleri için İstanbul'a gitmeleri gerektiğini söyleyen iki kardeş, damat adayının evde olmadığı bir zamanda giyim eşyaları ve altınları alarak kaçtı. Şikayet üzerine harekete geçen polis ekipleri Suriyeli iki kardeşi Kastamonu'nun Tosya ilçesinde yakaladı. Şüpheliler ifadelerinde dolandırıcı olmadıklarını iddia ederek resmi işlemleri yaptırmak üzere İstanbul'a giderken yanlarına eşyaları ve altınları aldıklarını söylediler. Suriyeli iki kardeş çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanırken Fikri Bey'in şikayetinden vazgeçtiği ancak yargılanma sürecinde şahısların sabit bir adresinin olmadığından tutuklanarak cezaevine gönderildikleri öğrenildi.